Devleti yöneten ve devleti yönetmeye talip olan siyasetçiler. Ceza infaz kurumuna giren hükümlüler devletin koruması ve kontrolü altındadır. Ancak şu anda cezaevlerinin durumu içler acısıdır. Şöyle ki cezaevlerinde 8 kişinin kalması gereken koğuşlarda 30 kişi kalmaktadır. Koğuşlarda kalan kişilerin yeterince hijyen, sağlık ve iaşeleri karşılanmamaktadır. Cezaevlerinde şu an uyuz, verem ve değişik bulaşıcı hastalıklar mevcuttur. Her ne kadar her cezaevinde karantina koğuşları açılmışsa da maalesef bu yetersiz kalmakta. Cezaevlerinde bulunan tutukluların ve hükümlerin insanca yaşama hakkı vardır. Ancak şu anca mevcuttaki cezaevleri maalesef bu ihtiyacı karşılayamamaktadır. Bu nedenlerle tamamen insani durumlar gözetilerek siyasilerin derhal bir genel af çıkarması zaruret halini almıştır. Özgür günlerde buluşmak dileğiyle.